Aa, müzenin tekstürü de gelmiş. Güzel olmuş. İnsan sanatları. <laughs> Güzelmiş. Müze insan sanatları.
Tick tock, the clock is my only friend. Spinning seconds that never end. Dreams collide in the midnight glow. Reality melts where the shadows go. Tick tock, we're lost in time's embrace. No escape from this cosmic place. Hearts beat loud like a rebel drum. Dreams and chaos where we come from. Neon tears.
Aşağı atabileceğim veya hasar vereceğim bir şey olmadığı için ben azmam artık. Lan! Araba çıkıyor. Allah'tan geçemiyorum diye sinirlenip vurmadı.
Fall on electric skies. We're running fast through the city's lights. Whispers echo in abandoned streets, chasing the rhythm of our restless beats. Tick tock, we're lost in time's embrace. No escape from this cosmic place. No escape from this place. Hearts beat loud like a rebel drum. Dreams and chaos where we come from. We come from.
Lightning strikes where the dreamers stand. Fists in the air as we take a stand. Punk echoes in our veins tonight, raging softly in the blinding light. Tick tock, we're lost in time's embrace. No escape from this cosmic race. No escape from this cosmic place. Hearts beat loud like a rebel drum. Dreams and chaos, where we come from.
Ulan buradan da geçilmiyor. Kendimi köşeye sıkıştırdım ya. Şuraya girsem hani koşarım, genişten alırım. Da. Burada kendimi köşeye sıkıştırdım. 4300. Vurunca ses falan çıkıyor mu veya içinden bir şey çıkıyor mu ki bunun ya? Tahta ses çıkıyor. Hayır. Normalde koşmayı sevmem de bırakmıyor. Arkamda da değil. 36 da buradan aldık. Onu da oradan aldık desek. 45K. Hızlı gitmedim. Direkt şimdi şuradan önüme çıkacak. Hiper yeter. Güzel. Bunu da kazasız belasız atlattık. Hadi bir bölüm daha.
Kanunları görebilir miyiz hocam? Kanunlar nerede? İşte kanunlar nerede? <laughs> Bu sefer de süre çıkmadı. Uf. 4K'lık canı al. 2K, 2K'lık şeyleri al. Bunun kaç mermisi vardı acaba ya? Anlık vurup kaçacağım bunun hani. Veya düşmesini bekleyeceğim. Çok bir hasar yok. Çok tam veremiyor. O yüzden bu kaç 8, bu kaç 7. Bunu alırız. Şunu al. Boşa para gibi ama al hadi. 19 da buraya gitti. Trap alalım. Aa, tava varmış. Tava 18. Tavanın hasarı arttı. Bunu çıkartacağız. Bunu çıkaracağız. Hatta şuradaki 8. Arkadaki de 11. Bu 8'de içeri bir atalım diyeceğim. Neyi çıkaracağız ki? Bir şey de yok yani. Bunu çıkarsak 44 yapıyor. Ya da almayalım bunu ya. Bunu almayalım. Yukarı çıkamayız. Stun grenade olur. Alalım. Nereye gitti o? Heh. Bak. Stun grenade'i alalım. 2K ile da yukarıda belki bir şey vardır da. Çıkamıyorum. Kanunlar da hala gelmedi. Bakalım. İkinci bölüme de geçtik. Galiba 15. bölümün burada sonuna gelmiş oluruz. Çünkü <laughs> diğerinde çok çabuk öldüm abi. X şey verip ölmek nedir? Ne? Neyse. Tamam, çok güzel. Hasar yani sıkmadan 60 bulunduk. Güzel. Oradan giderken stun grenade de alacağım. Havanın şeye baksana vuruşa. Hasarını da arttırdılar bunun bir de.
Ağır düşer yıldızlar, Kara geceye sırlar saklanır. Sessiz gölgede yalnız rüzgar konuşur bu köşede. Kim anlar bizi bu dünyada? Belki de desteler ellere düşüyor yavaş. Hayaller kuruyoruz bir son savaş. Kirpikte yıldızlar birer telaş. Kayar düşer rüyadan gerçek başlayış. Sisli adımlarla zaman ünlenir. Bizi çağırır kalbimiz hüzünlenir. Gökyüzü sessiz, biraz tedirgin. Yine kaybolur bir hayata sürgün. Desteler ellere düşüyor.
Yüzlük eşyayı patlatıp şimdi geri gidecek ve trap'e basacak. Stunlanacak. Ama geri gitmen lazım. Nereye gidiyorsun? Tamam. Wow. Düşüp gelmen lazım artık. Heh, heh. Ne? Yürü bakayım. Trap çalışmadı mı? Ne demek trap çalışmadı? Trap'e bastı, trap niye çalışmadı? Lan ne oluyor? Heh.
I heard you whisper to the night sky, trading secrets you can't deny. Dreams so loud they rattle the door.
Careful what you wish for. You wanted the thrill, the taste, the chase. Now you're caught up in this electric haze. The spark, the search, it's hard to ignore. Careful what you wish for. The city lights, they burn so bright, but shadows stretch and steal the light. Open roads, but a locked up core. Careful what you wish for. Every spark leaves a trail of smoke. Everyone carries chains unbroke. Like a game where you change the score. Careful what you wish for. You wanted the thrill, the taste, the chase. Now you're caught up in this electric haze. The spark leaves a trail of smoke. Everyone carries chains unbroke. Like a game where you change the score. Careful what you wish for. You wanted the thrill.
Ne sıkıyorsun ya? Bak. Gel gel. Gel artık. Heh. 100 canıma değdi mi bilmiyorum. Ama hırsımı aldım ondan.
In the hum of wires, I hear my heart beeping echoes tearing me apart.
Neon skies, but I still feel gray. A lonely robot lost in yesterday. Circuit sparking, I'm alive but cold.
Burayı da kapatalım. İleri gidelim. Tamam, bu burada kalır. Çok da önemli değil. O 48 olacak da 54K. Gitti zaten 7K'sı şu yolda geçerken. 998 mi? Harbiden 998. Hani istesem bu şekilde tutturamazsın. Allah Allah. Bir tane daha olsa 49.
Dreams of warmth and stories I've been told. Binary tears fall where no one can see. A lonely robot, but who programmed me? Plastic hands reaching for the light. Buzzing silence keeps me up at night. Each electric pulse, a question why.
Heh, bunu koyduk. Şunu da koyalım. He, çekiyorum. Bak. İyi. Tamam.
Kamyona da geldik. Hadi gidelim. Bunu hala şey yapmamışlar. Gene bir tane strange vermiş. 5'i aldık. 8, 5, 6, 12 oldu direkt. İki katına çıktı. Bunu 4 aldık. 6 oldu. Bu 8. 2, 7, 4 oldu. 84 koyla çıkmış bu arada. 82 kayla çıkmışız bu arada. Bayağı iyi bence. Güzel bir başarı. Bunları aldık. 11, 11, 9. 9 alalım. 3K'ya bomba. Bir de Shockwave Grenade. Shockwave'de mayın alalım. Bir de can alacağız. Kaç kaldı? 7. 4, 7, 13, 4, 7. 50'lik de can. Kurtarır mı bizi? Kurtarmaz, yapacak bir şey yok. 4, 4, 8 almam lazımdı. 7'lik 50 almak daha mantıklı geldi. Şimdi tavamızı şarj ettik. Şunu da basalım. Şimdi şöyle bakarsak 3 can, 4 stamina, 1 zıplama, 3 strength'imiz var. Bence az. Al. Bunu da kıralım.